Az bir izlerim onu. Az benim. Evet, bölgemizde kar yağışı etkisini sürdürmeye devam etmektedir. Şu anda merkezde yaklaşık 1,5-2 metre civarında kar mevcut. Su hatlarımızda genel anlamda şu anda sıkıntı var. Su verilemiyor. İrsaliye hatlarında sıkıntı olduğundan şu anda 2 günden beri suyumuz yok. OSKİ ekibi arazide yaklaşık buraya 15 kilometre yukarıdan hatlarda, ana hatlarda sıkıntımız var. Ekiplerimiz çalışıyor. Geçici olarak OSKİ Müdürlüğümüz tarafından su tankerlerle su temini sağladık.
Evet.
Buradan yetkililere teşekkür ediyorum. İnşallah su sorunun bir an önce çözülüp bölgenin mağduriyetinin giderilmesini talep ediyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Evet efendim, kolay gelsin. Suyu ne zamandan beri akmıyor?
Su 3 güne beri akmıyor. Mağdur.
Aldınız mı şu anda suyu?
Aldık.
Hani bakalım şöyle suyu doldurdun. Evet.
Hadi hayırlı işler sana.
Su ne zamandan beri akmıyor?
Dünden beri akmıyor.
Aldığınız suyu şu anda gidiyorsunuz. Yavaş yavaş, dikkat dikkat dikkat.